Mukayyet suların hükümleri. Yukarıda işaret edildiği üzere, mutlak sularda dıştan bir tesir bulunmayınca bunlar içilir, yemeklerde ve bütün temizlik çeşitlerinde kullanılır, abdest veya gusül alınır. Gerek hakiki, gerek hükmü kirler giderilir. Mukayyet sularsa böyle değildir. Bunlarla abdest ve boy abdesti alınmaz. Bunlarla hades denilen hükmü necaset, abdestsizlik giderilemez. Çünkü bu gibi temizlikler için dinimiz mutlak, tabi, suları kullanmayı emretmiştir. Bununla beraber mukayyet suların bazıları içilebilir, yemeklerde kullanılabilir. Yine mukayyet sulardan yağlı ve kaygan olmayan ve sıkılmakla akıp gidenlerle hakiki necasetler, pislikler giderilebilir. Mutlak sular içlerine düşecek bazı şeylerden dolayı temizliklerini yitireceği gibi mukayyet sular da yitirir. Bu halde her iki suda ne hakiki ve ne de hükmü pislikleri gidermekte kullanılabilir. Bunlarla ilgili olarak bilgi verilecektir. Su artıkları hakkında hükümler. Az ve durgun olan su artıkları şu kısımlara ayrılır. bir. Hem temiz hem de temizleyici olan ve kerahet taşımayan artıklar. Bunlar ağızları temiz olan bütün insanların, deve, sığır ve koyun gibi eti yenen evcil hayvanların, atların ve attan veya inekten doğmuş katırların, eti yenen vahşi hayvanların, eti yenen kuşların artıklarıdır. Bu cins hayvanların su artıkları içilir ve bu artıklarla temizlik yapılabilir. Ağızları temiz olmayanların artıkları da temiz değildir. Şarap içen veya ağız dolusu kusan kimselerin şarap içmelerinin veya kusmalarının hemen arkasından içtikleri suyun artığı gibi. iki. Kullanılmaları mekruh olan artıklar. Bunlar kedilerin, tavukların ve atmaca, şahin, doğan, çaylak, kartal gibi yırtıcı kuşların ve pislik yemekten çekinmeyen koyun, sığır, keçi gibi hayvanların artıklarıdır. Başka temiz su varken bunların içilmesi ve temizlikte kullanılması tenzihen mekruhtur. Fakat başka su bulunmayınca bunlar içilebilir ve bunlarla temizlik yapılabilir. Bu gibi sular varken teyemmüm yapılması caiz değildir. üç. Kullanılmaları şüpheli olan artıklardır. Bunlar yabani olmayan merkeplerin ve bunlardan doğmuş katırların artıklarıdır. Başka temiz su bulunmayınca hem abdest alınır hem de ihtiyat olarak teyemmüm yapılır. Şüpheli, meşkuk bir su ile şüpheli olmayan bir su birbirine karışacak olsa tartıca ağır gelene itibar edilir. Bu iki su eşit olunca yine ihtiyat olarak teyemmüm de edilir. dört. Necis, pis sayılan artıklardır. Bunlar köpek, kurt, aslan, kaplan, domuz ve benzeri hayvanların ve vahşi kedilerin artıklarıdır. Bunlar temizlikte kullanılamaz ve zaruret olmadıkça da bunlar içilemez. Terler ve salyalar, ağızdan akan sular hüküm bakımından artıklar gibidir.
Bu bakımdan artığı temiz olanın ter ve salyası da temizdir. Artığı mekruh veya şüpheli, meşkuk olanın ter ve salyası da mekruh veya meşkuk, şüpheli olur. Artıkları temiz olmayan hayvanların terleri ve salyaları da temiz değildir. Bir arada bulunan kaplardan çoğunda temiz su ve az bir kısmında pis su bulunsa araştırma yapmak gerekir. Kapların hangilerinin temiz olduğu zan üstünlüğü ile tayin edilir. Ondan sonra da tayin edilen sulardan içilir, abdest ve gusül temizliği yapılır. Çünkü hüküm kuvvetli olan hale göredir. Fakat temiz olmayan kaplar temizlerden daha çok veya temizlere eşit olsa yemekte ve içmekte kullanılmak için araştırma yapılabilir. Ancak abdest ve gusül için araştırma yapmak gerekmez. Bu sular döküldükten veya hayvanların ihtiyacı için birbirlerine karıştırıldıktan sonra teyemmüm yapılır. Kuyular üzerindeki hükümler. Kuyular, suları ne kadar çok olursa olsun, yüzeyleri yüz arşın, takriben altmış beş metre kareye ulaşmadıkça yahut daima akıp giden bir su yolu üzerinde bulunmadıkça küçük sular, küçük havuzlar hükmündedirler. Bu esasa göre içlerine düşecek şeylerden dolayı haklarında aşağıdaki hükümler uygulanır. Üzerlerinde pislik bulunmadığı bilinen insan veya eti yenen koyun ve deve benzeri hayvanların içlerine düşüp de diri olarak çıkmış oldukları kuyuların suyu pis olmaz. Yine katırın ve merkebin, atmaca, şahin, çaylak gibi yırtıcı kuşların, köpek, kurt, kaplan benzeri canavarların içine düşüp de diri olarak çıktıkları kuyuların da suyu pis olmaz. Ancak ağızlarının salyasının düştükleri suya bulaşmaması lazım. Bulaştığı takdirde su, salyanın hükmüne bağlıdır. Hayvanın salyası temiz ise artığı gibi su da temizdir. Bütün bu bahiste sözü geçen temizlikten, din bakımından ibadetlerin yapılmasına engel olan hades ve habesin giderilmesinin kastedildiğini, yoksa tıbbi ve fenni temizlik kastedilmediğini önemle kaydetmek gerekir. Salyası pis ise su da pis olur. Bu durum daha önce bildirilmişti. Bir kuyunun içine fare, serçe veya bunlardan birinin büyüklüğünde başka bir hayvan düşüp ölse, o hayvan henüz şişmemişse, bu hayvan kuyudan çıkarıldıktan sonra yirmi kova su kuyudan çekilip dökülür. Bu miktar suyun çıkarılması vaciptir. Bu miktar su çıkarılmadıkça kuyunun suyu temiz olmaz. Böyle bir kuyudan otuz kova çıkarılması müstehap olur. Bir kuyunun içine kedi, tavuk, güvercin veya bunlardan biri büyüklüğünde başka bir hayvan düşüp ölse de henüz şişmeden çıkarılsa, o kuyudan kırk kova su çekilir ki bu miktar su çıkarmak vaciptir. elli veya altmış kova su çıkarılması müstehap olur.
Bir kuyunun suyuna bir damla dahi olsa kan, şarap, sidik gibi akıcı bir pislik karışsa o su pis olur. Yine bir kuyunun içine domuz düşse yahut koyun, keçi ve bunlar büyüklüğünde bir hayvan düşüp öldükten sonra şişmiş olsa yahut serçe ve fare büyüklüğünde küçük bir hayvan düşüp ölerek dağılsa veya tüyleri dökülse, o kuyunun dibinde bir kova su kalmayacak şekilde suyunun tümünü çıkarmak icap eder. Ancak kuyunun suyu çok olup devamlı olarak kaynamakta ise iki yüz kova su çekmek yeterlidir. Bu vaciptir. üç yüz kova çıkarılması müstehaptır. Daha sağlamı kuyunun içindeki su miktarının kaç kova olduğu hesaplanarak o miktar suyun çıkarılmasıdır. Bazı alimlere göre fetva bu şekilde işlem yapmaktır. Bir kedi köpekten korkarak yahut bir fare kediden veya bir koyun kurttan korkarak kaçıp da ölmeyecek şekilde kuyuya düşse, kuyunun bütün suyu pis sayılır. Çünkü bu hallerde hayvanların işemiş olmaları ihtimali kuvvetlidir. Fakat geçerli sayılan diğer bir görüşe göre bu halde kuyu pis olmuş sayılmaz. Zaruret bakımından bu hal bağışlanmıştır. Tavuktan çıkan taze bir yumurtanın ve yeni doğmuş bir kuzunun içine düştüğü su pis olmaz. Ancak bunların üzerinde pislik bulunduğu bilinirse su pis olur. Tercih edilen görüşe göre bir kuyuya devenin, koyunun, keçinin, atın, katırın, merkebin, sığırın ve mandanın tersleri düşmekle o kuyunun suyu pis olmaz. Bu terslerin yaş yahut kuru, sağlam veya kırık olması arasında fark yoktur. Çünkü bunlardan korunmak çok zordur. Hele kırlardaki kuyularda bunlardan korunmak daha güçtür. Ancak kuyuya düşen bu pislik parçaları adet itibariyle çoğumsanıyorsa yahut her su çekilen kovada en az bir ve iki parça görülürse o zaman su temizliğini kaybetmiş olur. Bununla beraber daha güvenilir bir görüşe göre zaruret esas alınır. Şöyle ki, evlerdeki kuyuları bu pisliklerden korumak güç olmadığı için kuyuya düşmeleri halinde böyle kuyular pisleşir. Fakat kırlardaki kuyuları korumak güç olduğundan bu pislikler o kuyuları temizlikten çıkarmaz. Kaz, tavuk, ördek gibi hayvanların tersleri suyu bozar. Onun için içine düştükleri kuyunun bütün suyunu boşaltmak gerekir. Çünkü bunların pislikleri ağır necasettir. Güvercin ve serçe gibi eti yenen kuşların tersleri, kuyularda ve kaplarda olan suları bozmaz. Eti yenmeyen kuşların tersleri de suyu bozmaz. İmam Şafii'ye göre bunların tersleri suyu bozar. İmam-ı Azam ile İmam Ebu Yusuf'tan bir rivayete göre yırtıcı kuşların tersleri kuyuların suyunu bozmaz. Çünkü bunlardan kuyuları korumak güçtür.
Miktarları çok olmadıkça elbiseyi pis yapmazlar. Suyun vasıflarını bozmadıkça çok olan suları da temizlikten çıkarmazlar. Fakat kaplardaki sular bozulmuş olur. Çünkü bu kapları korumak mümkündür. Bir kuyuda laşeden, ölü hayvan kalıntısından başka bir pislik görülse, pislik görüldüğü andan itibaren o kuyunun suyu pis sayılır. Artık o sudan abdest de alınmaz, başka temizlik işinde de kullanılmaz. Su kuyusunda fare veya kedi ölüsü gibi bir laşe görüldüğü zaman, eğer düşüş zamanı biliniyorsa, o vakitten itibaren kuyunun suyu pis sayılır. Fakat laşenin kuyuya düştüğü zaman bilinmez de, kuyudaki ölü hayvan şişmiş, dağılmış veya tüyleri dökülmüşse, o kuyu üç gün ve üç geceden itibaren pislenmiş sayılır. Eğer kuyuda bulunan ölü hayvan şişmemiş, dağılmamış ve tüyleri dökülmemiş ise, bir gün ve bir geceden itibaren ihtiyaten o kuyu pis kabul edilir. Bu esasa göre o müddetler içinde alınan abdestler ve gusüller sahih olmamış demektir. Bunlarla kılınmış olan namazların kazası lazım gelir. Aynı zamanda bu sularla yıkanmış olan pis elbiselerin tekrar yıkanmaları gerekir. Fakat o sularla pis olmayan çamaşırlar yıkanmışsa onları tekrar yıkamak gerekmez. Bütün bunlar kesinlikle bilinen şey şüphe ile gerçekliğini kaybetmez kuralına dayanmaktadır. Bu mesele İmam-ı Azam'a göredir. İmameyne Ebu Yusuf ve Muhammed'e göre eğer inceleme sonunda kuyuda bulunan ölü hayvanın ne zaman kuyuya düştüğü anlaşılamazsa, görüldüğü andan itibaren kuyunun pis olduğu kabul edilir. Ondan önce kılınan namazlar kaza edilmez ve yıkanan çamaşırlar tekrar yıkanmaz. O ölü hayvan dışarıdan bir rüzgarla yahut başka bir sebeple kuyuya henüz düşmüş olabilir. Meydana gelen bir olayın en yakın zamana nispet edilmesi esastır. Pislenmiş bir kuyunun içinde bulunan sular kuruyup çekildikten sonra tekrar suyu gelmeye başlasa, kuyu temizlenmiş sayılır. Çünkü bu şekilde çekilip kaybolan pislik geri gelmez. Kuyuların suyunu boşaltmada kullanılacak kovalar, orta büyüklükteki kovalardır. Bazı alimlere göre yaklaşık olarak beş kilogram su alacak büyüklükte olmalıdır. Bu kovaların tam ağızlarına kadar dolması gerekmez. Suyu pislenen kuyudan tayin edilen miktar su çekilince, kuyunun geri kalan suyu da, çamurları ve taşları da, kova ile kovanın ipi de, kovayı çekenin elleri de temizlenmiş olur. Çünkü bunların temizliği kuyunun temizliğine bağlıdır. Bir kuyudan çekilmesi icap eden suyu bir günde çekmek şart değildir. Ayrı günlerde çekilerek gereken miktar tamamlanabilir. Akıcı kanı bulunmayan balık, çekirge, kurbağa, sinek, küçük yılan, akrep, su köpeği ve su hınzırı gibi hayvanların suda yahut başka bir sıvı içinde ölmesiyle o su pis olmaz.
Böyle bir su ile abdest alınabilir. Az dahi olsa pislik düşmekle o su pis olur. Fakat bir oluktan akmakta olan su, bir ölü hayvan leşine, karada yaşayan ve kanı olan bir hayvan ölüsüne veya başka bir pisliğe dokunup geçerse hemen pis olur mu? Bu konuda duruma bakılır. Şöyle ki, suyun tamamı veya çoğu o pisliğin üzerine uğrarsa su pislenmiş olur. Ancak üzerine suyun uğradığı pislik tamamen dağılarak eseri görülmez bir hale gelmiş olursa, o zaman su pislenmiş olmaz, temiz sayılır. Yine suyun az bir kısmı böyle bir pisliğe uğrasa, yine su temizliğini kaybetmiş olmaz. Ancak suyun dokunduğu pislikten suda bir iz kalmış olursa, temizlikten çıkar. Pisliğin üç vasfından biri, renk, koku ve tat, kuyunun suyuna geçmeyecek şekilde, kuyu ile tuvalet arasında mesafe bulunsa, o kuyunun suyu pis sayılmaz. Fakat pisliğin üç vasfından biri suya geçmiş olursa, kuyu pis olur. Tuvaletle kuyu arasında bulunan mesafe uzak bile olsa, yine bu durumda kuyunun suyu pis sayılır. Din yönünden temiz sayılan şeyler. Aslen bütün yeryüzü, bütün madenler, bütün sular, bütün otlar, ağaçlar, çiçekler ve meyveler, domuzdan başka hayvanların üzerlerinde pislik olmamak şartıyla bedenlerinin dışı temizdir. Bunların dokunması ile elbiseler pis olmaz. Domuzun sadece kılları, zaruret dolayısıyla badana yapmak ve ayakkabı dikmek için kullanılabilir. Bunlarla yapılan badana ve dikilen ayakkabı pis sayılmaz. Yine bir su kovası, domuz kılları ile yapılmış olan bir fırça ile boyanmış olur da, boya kuruyarak suda boyadan bir iz kalmazsa, yine kova temiz sayılır. Onunla kuyudan su çıkarılabilir. O kıllardan az bir miktar suya düşse de su bozulmuş olmaz. Bu hüküm İmam Muhammed'e göredir. Tercih edilen de bu görüştür. İmam Ebu Yusuf'a göre bu kıllar içine düştüğü suyu bozar. Çünkü bu kılların kullanılışı bir zaruret sebebiyle caiz görülmüştür. Bunların su içine düşmeleri zaruret dışında kalır. Bu kılların fırça olarak kullanılmaları da hoş görülmemektedir. Bunların yerine kullanılacak başka bir şey bulunduğu zaman kullanılmamaları şüphesiz ki daha iyidir. Şunu da belirtelim ki bir şeyin temiz sayılması onun yenip içilmesinin helal olmasını gerektirmez. Nice zehirli sular ve nice sarhoşluk veren otlar vardır ki bunlar temiz oldukları halde yenilip içilmeleri haram bulunmaktadır. Malikilere göre köpek ile domuz dahil her canlı hayvanın bedeni temizdir.
Domuzdan başka olarak boğazlanıp kanları akıtılan bütün hayvanların deri, ciğer, yürek, dalak ve damarları ile etleri arasında kalıp akmayan kanları temizdir. Bu boğazlamanın din usulüne göre yapılmış olması görüşü daha kuvvetlidir. Bit, pire ve tahta kurusu kanları da böylece pis değildir. Su içinde yaşayan hayvanlardan suda ölen balıklar ve diğer hayvanlar temizdir. Bununla beraber bu deniz hayvanlarından bir kısmının yenilmesi haramdır. Domuzdan başka olan hayvanların boynuz, tırnak, kemik, kıl ve tüyleri gibi içlerine kan girmeyen organları ve tabaklanan derileri hayvanların ölümleriyle pis olmaz. Sahih olan görüşe göre sinirleri temiz değildir. Çünkü bunlarda acı duyacak kadar bir canlılık bulunmuştur. Misk kedisi temizdir, yenmesi de helaldir. Miskin göbeği de temizdir. Zibad denilen yağ da temizdir. Henüz ot yememiş süt kuzularının kursakları temizdir. Bunlar ister boğazlansın, ister boğazlanmasınlar. Bunlardan peynir mayası yapılabilir. Tavuğun ölümünden sonra çıkan yumurta temizdir, yenebilir. Ölmüş bir koyunun memesinden çıkan süt de temizdir. Bu süt İmam-ı Azam'a göre içilebilir. İki imama, Ebu Yusuf ve Muhammed'e göre süt temiz ise de memenin pis olmasından dolayı içilmez. Kokmuş et, ekşimiş yemek, acılaşmış yağ, kokup kurtlanmış et veya peynir bu durumda temizliğini kaybetmiş olmaz. Fakat bunların zararlı olmaları itibariyle yenmeleri uygun olmaz. Ev kedilerinin sidiği, dokunduğu kapları ve içine düştüğü suyu pisleştirir. Bir zaruret olduğu için elbiselere dokunması ile elbise pis sayılmaz. Yine farelerin de sidiği suları temizlikten çıkarır. Ancak yenecek ve içilecek şeylere az miktarda dokunan fare sidikleri ve tersleri, yiyecek ve içeceklerde tatları belirmeyince bağışlanmıştır. Çünkü bunlardan korunmak zordur. Diğer bir görüşe göre hem kedinin hem de farenin sidikleri suları da bozar, elbiseleri de bozar. Bunun için ihtiyat yolunu seçmelidir. İğne ucu yahut iğne deliği kadar küçük olan sidik serpintileri bir bedene yahut bir yere veya elbiseye sıçrarsa o yerler pis sayılmaz. Fakat böylece suya sıçrayan olursa bu bağışlanmaz. Durgun ve az olan suyu pisletir. Çünkü bu gibi sıçrantılardan suyu korumak kolaydır. Akar veya durgun bir halde olan suya pisliğin düşmesinden dolayı sıçrayan damlalar temizdir. Ancak damlalarda pislik izi olursa o zaman pis sayılırlar. Heladan, ahırdan ve hamamdan çıkan buharların oluşturduğu su damlaları temiz sayılır. Fakat pis sayılan bir şeyden sıkılarak çıkarılan sıvılar temiz değildir. Caddelerin gerek sert ve gerek yumuşak olan çamurları pislikten arı olmasa da temiz sayılır. Elbiseye sıçrayan böyle çamurun tümünün pis olduğu belli değilse bu elbiseyle namaz kılmak sahihtir.
Bir cenazenin üzerinde pislik yoksa, onun yıkanması halinde meydana gelen yıkantı temizdir, namaza engel olmaz. Fakat ölü üzerinde pislik varsa, o halde yıkantısı da pistir. Ancak yıkama işiyle uğraşılırken sıçrantılardan korunmak güç olduğu için bunlar bağışlanmıştır. Necaset yıkantısı da pistir. Temizlenmesi üç kez yıkamakla olan şeylerin dördüncü kez yıkantısı temiz olur. Pis yerler üzerinden esip gelen bir rüzgarın dokunduğu elbise ve kumaşlar pis olmaz. Ancak elbise veya kumaşlarda pislik eseri görülürse o zaman pislenmiş sayılırlar. Ancak sıkılmak suretiyle damlayabilecek kadar ıslak olan bir bohçaya temiz elbiseler sarılır da bu elbiselerde pislik eseri görülmezse elbiseler temiz sayılır. Yine kurumuş halde bulunan pis bir yer üzerine serilen çamaşırda pislik eseri bulunmazsa o çamaşırın ıslaklığı pis yer üzerinde görülse bile pislenmiş olmaz. Bir kimse pis bir yatak veya pis bir yer üzerine yatıp uyumuş olsa adam pislenmiş sayılmaz. Ancak terinden veya ayağındaki bir yaşlıktan dolayı pisliğin eseri elbisesinde veya bedeninde görülürse bu pisliklerin yıkanması gerekir. Keçi ve koyun benzeri hayvanların memesine yapışmış olan pisliklerin sağılan süt içine düşmesiyle süt pis olur. Fakat süt sağılırken sütün içine kuru olarak düşen bir iki parça pislik henüz dağılmadan hemen çıkarılıp atılırsa ve sütte de bir iz bırakmazsa o süt temizdir. Bu miktar bağışlanmıştır. Çünkü bundan korunmak güçtür. Din yönünden temiz sayılmayan şeyler. Maddeleri bakımından dinde temiz sayılmayan şeyler, namaza engel olan miktarları bakımından iki kısma ayrılır. Ağır pislik ve hafif pislik. Ağır pislikler. bir. İnsanların sidikleri, tersleri, menileri, idrardan sonra gelen vedileri, kalın akıntı ve şehevi bir istekten sonra gelen mezileri, ağız dolusu kusuntuları, organlardan çıkıp akan kanları ve bedenlerinden kesilip düşen et ve deri parçaları. Kadınlara ait adet ve lohusalık kanları ile devamlı bir şekilde gelen istihaze kanları da bu ağır necasetler kısmına girer. Şafii ve Hanbelilere göre meni temizdir. iki. Eti yenmeyen hayvanların sidikleri, ağızlarından gelen salyaları, akan kanları ve kuşlardan başka bütün hayvanların tersleri, yarasanın sidiğinden ve tersinden sakınmak mümkün görülmediği için temiz sayılır. üç. Eti yenen hayvanlardan tavuk, kaz ve ördeklerin tersleri. dört. Laşeler, ölü hayvanlar, karada yaşayan ve boğazlanmaksızın ölen yahut din kurallarına uyulmaksızın kesilen kanlı hayvanlar ve bunların tabaklanmamış derileri.
İşte bu gibi hayvanlara meyte, laşe denilir. Kaz ve ördek ölüleri de böyledir. Malikilere göre ölü hayvanın eti pis olduğu gibi derisi, kemiği, sinirleri de temiz değildir. Kılları ve yünleri ise temizdir. Şafiilere göre ise ölü hayvanın tüylerine ve kıllarına, tırnaklarına varıncaya kadar bütün cüzleri pistir. Çünkü bu cüzlerin hepsine canlılığın geçişi vardır. beş. Şarap ittifakla ve diğer sarhoşluk veren içkiler çoğunluk görüşüyle pistir. Çünkü bunların hepsi akla ve sağlığa zararlıdır. Hepsi dince yasak şeylerdir. Bunlardan kaçınmak dince istenmektedir. Bunlara yasağın konması ve bunlardan nefret edilmesi de bu hikmete bağlıdır. Hele ibadetlerde temizliğe ve paklığa riayet edilip ihtiyatlı davranmak en önemli işlerdendir. İbadetlerin tam bir temizlik içinde Allah'ın emrine uyularak yapılması farzdır. Şafii mezhebine göre de sarhoşluk veren bütün içkiler az olsun veya çok olsun temiz değillerdir. Hafif olan pislikler. bir. Atların ve eti yenen koyun, geyik gibi ehli hayvanların ve yabani hayvanların sidikleri hafif pisliktir. Bu hayvanların tersleri İmam-ı Azam'a göre ağır pisliktir. İmam Ebu Yusuf ile İmam Muhammed'e göre ise hafif pisliktir. Fetva bu iki imama göredir. Katırlarla merkeplerin tersleri hakkında da ihtilaf vardır. iki. Etleri yenmeyen hayvanlardan atmaca, çaylak ve kartal gibi havada pisleyen kuşların tersleri. üç. Her hayvanın karaciğerine bağlı olan öd kesesi ve işkembesi tersinin hükmüne bağlıdır. Koyunun tersi hafif olduğu gibi onun öd kesesi ve işkembesi de hafif pisliktir. Temiz olmayan şeylerin hükümleri. Temiz olmayan şeyler, gerek ağır olsun, gerek hafif olsun, maddi şeyleri kirletmek hususunda eşittirler. Bu yönden pislikler ağır ve hafif kısımlarına ayrılmaz. Ancak namazın sahih olmasına engel olmak veya olmamak bakımından bu iki kısım esas alınarak aşağıdaki hükümler uygulanır. Ağır necaset sayılan bir şeyin, katı ise üç gramdan, sıvı ise el ayasından daha geniş olan miktarı giderilmesi mümkün olunca namazın sıhhatine engel olur. Bu anılan ve ondan daha az olan miktarlar ise az necasettir. Namazın sıhhatine engel olmaz. Bağışlanmış sayılır. Buna göre namaz kılanın elbisesinde veya ayaklarını basıp namaz kıldığı yerde yaklaşık olarak üç gramdan çok katı olan ağır pislik bulunursa onun namazı sahih olmaz.
Secde ettiği yere gelince bu hususta İmam-ı Azam'dan iki rivayet vardır. İmam Muhammed'e göre burada aynı miktar necaset sebebiyle namaz sahih olmaz. Fakat İmam Ebu Yusuf'a göre sahih olur. Hafif pisliğe gelince bunların bulaştığı beden, organlarının ve elbiselerin dörtte birinden azı namaza engel olmaz. Bu az miktar sayıldığı için bağışlanmıştır. Bu miktardan fazla olan pislikleri gidermek mümkün olduğu zaman namazın sıhhatine engel olurlar. Yine bir meste bulaşan böyle hafif bir pislik, mestin topuklardan aşağı olan kısmının dörtte birinden az ise bağışlanır. Fazla ise bağışlanmayıp namaza engel olur. İmam Ebu Yusuf'a göre enine ve boyuna yalnız bir karış miktarı bulaşması bağışlanmıştır. Bedenin ve elbisenin bundan fazlasına bulaşması namaza engel olur. Bununla beraber imkan olunca bedenin, elbisenin ve namaz kılınacak yerin pislik çok az bile olsa temizlenmesi bir fazilettir. Bir pisliğin az bir miktarı ile namaz kılınması sahih ise de kerahati vardır. Bunu gidermeden namaz kılmamalıdır.